Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neredeyiz? Tabii ki de Clash of Clans'tayız. İsmi biraz değişik diyemiyorum ama olsun. Şu anda internetim biraz yavaş çekiyor. Evet arkadaşlar, şu anda internetimi açtım. Sizlerle köyümü tanıtacağım. Belediye binam 9 seviye şu anda. Klan kalem deseniz 5 seviyede. Ondan sonra okçu kulelerim 6-7 seviye arkadaşlar. Bazısı 6, bazısı 7. Toplarım 6 seviye. Size başka ne söyleyebilirim, ne gösterebilirim? Topları göstereyim. Büyülü kulelerimiz 5 seviye, 6 seviye, yine değişiyor. Evet. Şimdi Barbar Kralımız deseniz 14 seviye. Okçu Kraliçe ise şu anda 3 seviye arkadaşlar. Size öbür köyümde göstereceğim şöyle. Şunları da alalım. Evet, 40 tane yeşil elmasım. Elmas mı diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim ben size bunu. Taş diyeyim. 40 tane yeşil taşım var benim şu anda arkadaşlar. Tam tamına biraz fazla ama <laughs> okuyamıyoruz arkadaşlar. Biraz da iksirimiz var ve son olarak da biraz daha altınımız var. Şöyle göstereyim. Evet. Bu köyümdeki şey arkadaşlar. Öbür köyümdeki şey tabii de. Bunlara daha basmadım. Her neyse, ben size burayı göstermek için geldim. Birazdan sizlerle ordumu da göstereceğim. Ordum şu şekil şu anda. Daha ayarlayacağız inşallah. Şu anda bir şey basıyor. Şu şey olacak arkadaşlar, birazdan görürsünüz öbür videolarda. Şimdi size ne göstereceğim? Ordu kampımı gösterdim. Ve o zaman sizlerle bir klan savaş yapsak mı? Bir klan savaş yapalım arkadaşlar da. Bizi de kalmamış ya. Saldıramıyoruz ha. Bizi koymamışlar, neyse. Benim iki tane hakkım vardı, ikisini de kullanmışım ya. Her neyse. Biz de normal savaş yaparız arkadaş. Yok mu öyle de Allah Allah. Aa, almak istemem. Madeni az. Ama alabilirim de çok güçlü bir şey ya. Bunu alamam ben ya. Ha, belki bu köyü alırım. Çok güzel bir köy geldi. Şimdi bildiğiniz üzere Haaland girdi oyuna. Bakın goller atıyorlar ve patlatıyorlar. Barbar Kral elleme lan onlara. Böyle iki tane dev var. Oo, büyük darbe, büyük darbe. Şöyle etrafını çeviriyorum balonlarla. Balon kalmadı başka.
Ne yapabiliriz? Buradan Pekka'ları tutabiliriz. Sonra okçu kraliçeyi de şu anda basalım. Yine yanına bunları da atalım. Tamam, mükemmel. Evet, şu anda Barbar Kralı çıkaracağım. Orada da bastım. Sonra şu golemi atalım. Şuraya bir tane. Şu anda bu görünmez ettik onu. Bir aralığına müsaade. Süremiz daha var. Sıkıntı yok sürede. Şu anda duvarı kırmaya çalışıyorlar. Of, dev gibi oldular, bakar mısınız? Dev gibi oldular. Hadi lan alacağınız bu şeyi siz. Okçu kraliçe yaralanmış. Açın lan orayı. Vur barbarlar, vurun. O da o yanı ilk geldi ama çok da zor yani. Şu anda madenleri alıyorum. Manyak bir savaş var. Şu Tesla'ları belki halledebilirse. Bu buradan çıkar mı? Çıkabilir belki. Belki ama çıkar demeyin şimdi. Barbarlara, küçük barbarlara çalışıyor ama saniyemiz çok az. Duvar kırasıya kadar olmaz bu iş ya. Şu anda 30 saniye. Pekka ile saldırıyor. Saniyemiz yetmeyebilir. Çok az zaman var. 20, 19, 18 hadi. Kırın lan buraları. 15, 14, 13 hadi. Arkadaşlar almam lazım benim burayı. Hadi kırın kırın kırın, patlatın patlatın şu belediyeyi. 8, 7. Hadi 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 vur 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 vur. Pekka vur ya, hadi ya hadi ya. Bir belediye binası kaldı be. %95. Belediye kaldı bir ya. Çok güzeldi ya. Çok güzel bir saldırı yaptık. Evet arkadaşlar, şu anda bir belediye binası kaldı. Süremiz olsaydı orayı da alırdık kesinlikle. Şuradan madenim varmış, onu aldık. Burada yok şu anda. Destek istiyorum diyeceğim. Şunu birini çıkaralım.
Ne basabiliriz onun yerine? Şunu basalım. Gönderdik. Sizlerle bir maç daha yapacağım şu anda. Oha, ben bu köyü nasıl alayım arkadaşlar ya? Elhamdülillah. Hadi ya hadi. Evet arkadaşlar, belki burayı alabilirim. Ama 10 tane ejderha var. Manyak. Sultan da bunu gönderdik mi? Wow. Barbar kralı da şuradan sokalım, tamam mı? Şuraya bir tam ortadan atalım. Tamam mı? Buraya atalım. Sonra işte buraya. Şu anda zor olan yer burası. Abo, hiç iyi olmadı bu. Bastım. Arkadaşlar şu anda 82 puan öndeyiz. Barbar Kral iyi dayanıyor abi orada. Allah var ya. Gir oğlum oradan. Bakamıyorum ya. Barbar Kral ölürse. Bir şey kalmadı ya. Hop hop. Yapma yapma ya. Gir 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 gir. Barbar Kral orayı halleder de. Çok sıkıntı gibi ya. Buradan da yarısı bana geldi şöyle. Şuradaki hazineyi de aldım bir tane. Ama işte canımız az. Süremiz var lakin. Hadi helal olsun valla. Vur bir daha. Hadi ya. Ama çok güzel geldik. 2 yıldızda 95 puanla bitirdik işi. Bir 3 diyemedik köyü arkadaşlar ya. Şu anda para kazdık biraz. Alak şuradaki ödülü.
Şuradan bir dakika. Bir şey diksem mi ki diye düşünüyorum da. Bir tane daha bundan alalım. Hadi bakalım. Şimdi bir de öbür tarafta yapacağız arkadaşlar savaş. Şu anda geç geliyor biraz. Ama geldi. Köy ufak ya, küçük ya. Küçük. Lakin küçük bir Allah Allah. Şunun yanına bir dev daha gönderelim. Canınızı yerim bak ha. Da bahsetmeyin lan. Ejderhayı var ya. Şuradan sokalım. Şu anda canı çok az devin. Şimdi saldırıya geçti. Cadı. Hadi. Güzel iş. Şuradan sokalım bunu da. Hadi. Hemen ölmezsin ya hanım sen de ya. Oha ya. Vallahi billahi yok ya. Bir yıldız bile alamadık. Böyle işe ağzını tüküreyim ya. Buraya geldik. Şu anda bize yapacağım başka bir şey kalmadı gibi. Şey alalım. Oynayalım da. Oo, vay bebe, he bebe. Bakın arkadaşlar, bu normal boyları, bunu atıyorum. Al sana dev gibi. Ya. Oraya mükemmel.
Abo, vallahi felaket. Abo. Ano, ne oluyor orada? Of of. İki yıldız. Evet anladım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu birinci bölüm, ikinci bölümde geleceğine eminim. Kötü oynadık lakin güzel de işler yaptık. Ay, neye basabiliriz? Şuraya basabiliriz. Şuna basmak istiyorum da. Yine vermiyor ya. 15 bin var. 18 istiyor. 12 istiyor. Al bunu. Şu küçük kaldırmak için 70 bin lira da veremem yani. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.